Evet arkadaşlar, bu modelimiz geniş pencereli ve şeffaf camlıdır. Arka tarafta perdelerimiz mevcut. Birazdan iç kısma geçeceğiz. Çadırımızın içi de bu şekilde. Baca, büyük pencerelerimiz, arkada askılığımız. Burada tekrardan bu çift bacalı olduğu için iki bacamız mevcut arkadaşlar. İçeriden pencereleri açtığımız zaman bu şekilde arkadaşlar. Gün ışığı tamamen çadır içerisine girmekte. Şimdi içeriden inceleyelim. Böyle arkadaşlar.